55. dersimiz ses okumalarıyla başlıyoruz. A, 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 A. E, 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 E. I, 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 I. İ, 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 İ. O, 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 O. Ö, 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 Ö. U, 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 U. Ü, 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 Ü. B, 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 B. D, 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 D. Evet. Ç, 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 Ç. F, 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 G, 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 G. H, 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 H. J, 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 L, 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 L. M, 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 Evet. K, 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 P, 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 P. R, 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 R. N, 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 N. S, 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 S. C, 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 C. T, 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 T. Evet, üflüyormuşuz gibi. V, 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 V. Y, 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 Y.
Ş, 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 Ş. Sivrisinek gibi. Z, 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 Z. R, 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 R. Evet, seslerimizi böylece okumuş olduk. Şimdi lan hecesini birlikte yazalım. Lan. La'yı biliyoruz. Yanına n getiriyoruz. Lan. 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 Evet. Hecemizi kalemimize söyleyerek tam bir sayfa yazalım. Şimdi hep birlikte hecelerimizi okuyalım. Evet, hep birlikte hecelerimizi okuyoruz. Ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü. Ca, ce, cı, ci, co, cö, cu, cü. Da, de, dı, di, do, dö, du, dü. Fa, fe, fı, fi, fo, fö, fu, fü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ça, çe, çı, çi, ço, çö, çu, çü. Ga, ge, gı, gi, go, gö, gu, gü. Ha, he, hı, hi, ho, hö, hu, hü. Ja, je, jı, ji, jo, jö, ju, jü. Ka, ke, kı, ki, ko, kö, ku, kü. La, le, lı, li, lo, lö, lu, lü. Ma, me, mı, mi, mo, mö, mu, mü. Na, ne, nı, ni, no, nö, nu, nü. Pa, pe, pı, pi, po, pö, pu, pü. Ra, re, rı, ri, ro, rö, ru, rü. Sa, S, S, Si, So, Sö, Su, Sü, Ta, Te, Tı, Ti, To, Tö, Tu, Tü, Va, Ve, Vı, Vi, Vo, Vö, Vu, Vü, Ya, Ye, Yı, Yi, Yo, Yö, Yu, Yü, Şa, Şe, Şı, Şi, Şo, Şö, Şu, Şü, Za, Ze, Zı, Zi, Zo, Zö, Zu, Zü. Şimdi ho hecemizi birlikte yazalım. Ho, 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 ho. Evet, ho, ho. Bu hecemizde kalemimize söyleyerek tam bir sayfa yazmalıyız. Şimdi hecemizin tamamını yazıyoruz. Ha, He, Hı, Hi, Ho, Hö, Hu ve Hü. Evet. Tamamını kalemimize söyleyerek bir sayfa yazalım ve dersimiz de burada bitiyor.